Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kulübümüz modunu oynuyoruz. Kulüp modu nedir? Kulübümüzdeki arkadaşlarla birlikte yaptığımız bir moddur. Öncelikle şuraları bir açalım. İşgal. Oo, bir sürü yer açılmış. Çift hesaplaşma oynuyoruz. Şimdi hemen emza alarak başlıyoruz. Umarım etkili oluruz. Ya bu arada ekip arkadaşım Ege. Ege'ye selamlar olsun buradan. Şuradan hemen şunları alarak hemen başlayacağız. Alabilirsek tabi. Evet aldık, şunu alalım hemen Ege. Güzel gidiyoruz. Şu anda hala eksilen bir takım yok. Hemen onu da aldık. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Neredesin sen? Şöyle yapsak. Tamam. Oo. Oo, öldü mü? Kaç. Gel buraya. Tamam, alalım onu. Gel buraya. Hemen seni de aldık, seni de aldık. Güzel, seni de aldık ama ona vermeseydik iyiydi. Ona vermeseydik iyiydi, gayet iyiydi hem de. Gel. Oy, sende 13 tane var. Sende 13 tane var. Çok fazla var sende. Kaçtım. Ah, hayır ya. Orada ne yazık ki olmadı. Ya aslında orada olmuş olsaydı güzel olabilirdi. Bu arada bugünleri iyi değerlendirin. 2 kat jeton etkinliği var arkadaşlar. Daha fazla jeton kasmanıza yardımcı olabilir. Hemen çift hesaplaşmayı tekrardan oynamak istiyorum. Hazır çektim. Birinci olana kadar devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak. 5 kez oynamayı düşünüyorum. Bakalım şuradan hemen şunu alalım. Gel karta. Karta alıyorum ya Ege. Bu arada yanlış söylemişim ismini. Hemen şöyle alabilir miyim? Alabilir miyim? Aldım. Tamam, çok güzel. Sen de al oradan. Güzel. Başka var mı burada? Piper var şuradan, Piper. Gel buraya gel. Burada kimse var mı?
Gitme gitme ona. Bak ona gitme. O seni öldürür. Çok fazla vuruyor. Gerçi bir de fazla vuruyor da. Olsun. Oy. Tek çekti. Allah, adam geldi. Adam geldi orada. Biraz safe takılmamız gerekiyor. Güvende takılmamız gerekiyor ki öyle daha iyi olabileceğimizi düşünüyorum. Ama ben bir öncelikle şöyle bir kahraman seçeyim. Kahraman olarak da El Primo. Nerede El Primo? Göremiyorum. Kör oldum. Nerede misin El Primo? Tamam, El Primo'yu aldık. Hazırımızı çektik. Bunda daha etkili olabileceğimi düşünüyorum. El Primo'yu çok seviyorum ya. Yani etkili olabileceğini düşünüyorum. Bakalım. Hemen şuradan bir tanemizi alalım. Gel buraya, gel gel gel. Şunu hemen alalım. Hop hop. Tamam, birini aldık. Gel. Gel buraya gel. Seni de alalım. Seni de aldık mıydı? Hemen aşağı in. Aşağı in. Aşağıdakini de alalım. 3 olsun hemen. Hop. Güzel. Şöyle 3 tane aldık. Güzel. Enerji yükünün 3 olması önemliydi. B var. B'ler kapışıyor. Oh. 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 Vurma Spike. Spike vurma. Gel şuraya gel. Oo, bu arada şey varmış. Robot varmış bu bölüm. Adamlar aldı hepsini ya. Bunu sevmedim ya. Vur onu. Adamsın be. Adamsın Ege orada ya. Adamlar aldı enerji yüklerini ya. O kötü oldu aslında. Neyse, sen 5 takım var hala. Bu arada gelmeye de devam ediyor. Robotu almamız gerekiyor. Şöyle. Oo, öldü. Öldü de bizi de öldürecekler. Ha, yanımıza geliyor robot. Robot yanımıza geliyor. Gelme. Ay, ne çekmemeye başladı. İnternet çekmiyor. Ne yapıyorum acaba şu anda? Öldüm mü acaba? Şimdi de yapmazsın yani böyle de robot bey. Al al. Hemen aldım. Aldım da ölmeden al geçebilseydik şurayı. Tamam, güzel. Gitme oraya. Oraya gitme. Oraya gitme de internet aşırı kötüleşti. Niye böyle oldu?
Abi internet çok kötüleşti ya. Allah Allah, niye böyle bir şey oldu ya? Kötü oldu ya. Orada kaybetmeyecektik normalde de. Orada internetin azizliğine uğradık ya. İlginç ya. Vallahi billahi ilginç. Devam edelim, devam edelim. Şunu alalım hemen. Hemen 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 şunu alalım. Sen oraya mı gidiyorsun? Tamam. Peki sen oraya git. Tamam. Şunları alalım ben. Hop hop hop. Güzel. Aldım birincisini. Gel buraya. Şunu da alalım. Ben bunu tek alırım zaten. Kaç hemen. Jesse geliyor. Jesse. Hemen şu tarafa doğru gidelim. Bu arada gel buraya gel. Aa, bomba niye attın ki? At bak işte bizim adam da gitme abicim oraya ya. Şöyle oraya gitmesen daha iyi olurdu. Neyse. 5 tane yük var. Bu yükü kullan. O 9 tane, bunlar ne? Bunlar ne hocam? Bunlar ne? Gitme oraya, gitme. Gitme. Gitme bak. Heh, gel buraya. Biz şunu alalım gel. Bunu almak önemli. Evet güzel, 8 olduk ama karşıdaki rakip 11. Gitme. Gidersek bu adamlar bizi yer. El Primo. Ya böyle de olmaz ama ya. Böyle de olmaz ya. Vallahi billahi ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Yani çok yakındık ya. Adamlar çok fazla yük almışlar. Etkinleştirme yapılan takımdan biri ne oluyor? Kim gidiyor? Ne oluyor? Savaşçı seçiyor diyor. Tamam. 408 kupası var. Gayet güzel. Oo. Dynamike aldı. Dur bakalım. Bu arada arkadaşlar aranızda video neden gelmedi falan diyenler olacaktır. Arkadaşlar yani şu aralar çok fazla, siz de gördünüz biraz önce zaten. İnternet aşırı yavaşladı, anlamadım bir şekilde. Umarım hızlanırsa daha fazla yükleyebiliriz ama ne yazık ki çok fazla oynayamadım bir de Brawl Stars. Onun da etkisi var. Şöyle bir şurada birisi var. Gel, gel buraya gel sen. Sen niye nasıl öldürüyor şimdi? İki yıldız adam nasıl öldürüyor abi ya? Yani ben bunu anlamadım yani. Adam 2 seviye. Direkt beni öldürdü.
Gel. Gel. Alırım böyle işte seni. Allah Allah ya. Hemen ultimiz de dolmuşken. Bu arada senin canın yok. Senin canın yok. Onu öldürebilirsin. Onu öldürdük. Onu öldürdük de bizim de canımız kalmadı. Gitme oraya, gitme. Gitme kara. Hayır ya, öldük. Gel gel. Öldün sen kanka. Kanka sen oradan çıkaman. Sen oradan çıkaman kanka. Neyse, Ege'nin doğmasını bekleyeyim. Oraya gitme, gitme Ege işte, gitme. Bak öldürür seni o. Canın kalmadı. 18 nedir ya? Bunlar bizi var ya haşat eder. Superhero dedik ama iki takım kaldı ya. Şöyle bir daha oynayalım bakalım ne olacak. Geri diyelim. Sen şunu al bakalım, dur. Savaşçı önerelim sana. Sana neyi önerelim biliyor musun? Uzakçı olacak seninki bir kere. Ya da Daryl'ı kullanalım. Daryl al. Daryl al. Yakıncı olsun ya. Hepimiz yakıncı olalım bakalım ne olacak bir de. Al bakalım. Hadi. Neyse sen almıyorsun o zaman ben de hazırı çekiyorum. Haydi bakalım. Haydi. Hazır ol yazalım bari. Belki hazır ol diyelim. Hazır ol. Hemen hazır ol diyelim. Şöyle. Hazır ol dedik. Sanırım düştü mü diyeceğim, düşmedi de. Benim illa onu mu almamı istiyorsun ya? Al, alayım. Al, hazır olduk. Şimdi daha da olmazsan. Ya Jesse'yi aldık, al.
Sanırım oyundan düştü herhalde. Neyse, o takımdan çıkalım. Arkadaşlar bunları söyledikten sonra kulüple ilgili tanıtım yapacağım. Tahsinson TV'ye gelebilirsiniz. Bizlerle oynayabilirsiniz. Ege ile oynadık bugün. Fena bir oyun geçirmedik açıkçası söylemek gerekirse. Artı kupalar aldık hep. Şöyle bir bakalım. Bunu yaptıktan sonra çekilişimiz var. Bu moduna girip çekilişimize katılabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.